Al Hilal Teknik Direktörü Di Simone Inzaghi, Osimhen'i istiyorum. Tijjani Reijnders hakkında Pep Guardiola, gerçekten harika bir oyuncu. Buraya alıştığında zirvesine ulaşacak. Vitezslav Jaros, Liverpool'dan Ajax'a transfer oldu. Yağız Sabuncuoğlu, Darwin Nunez Napoli'ye giderse, Lukaku'nun ayrılma ihtimalini yüksek görüyorum artık. Crystal Palace, Sporting forması giyen fil dişi sahilli stoper Ousmane Diomande'yi kadrosuna katmak istiyor. Oliver Glasner, oyuncunun transfer edilmesini çok istediğini İngiliz kulübüne bildirdi. Real Madrid kadrosunda bu sezon sadece iki oyuncu sakatlık yaşamadı. Arda Güler, Luka Modric. Yeni Mersin İdman Yurdu Teknik Direktörlük görevi için Olcay Şahan'la 2 yıllık anlaşma sağladı. Sercan Dikme, Neuer sakatlandıktan sonra Bayern Münih genç bir kaleci bulamamış. Bayern yetkilileri Bodrum maçını izlemeye geliyor. Mert Günok'la bir görüşme gerçekleştirdiler. Daha sonrasında ise Bochum'un genç kalecisini almaya karar verdiler. Eyüpspor, Galatasaray'dan Derrick Köhn'le ilgileniyor. Alberto Aquilani, Serie B takımı Catanzaro'nun yeni teknik direktörü oldu. Manchester City, İngiliz 16 yaşındaki Freddie Lawrie'yi transfer etmek istiyor ve bunun için Aston Villa'ya tazminat ödeyecekler. Elan Ricardo kiralık gidecek. Süper Lig'den ilgilenen takımlar var. Süper Lig'e yeni çıkmış bir takım da ilgileniyor. Beşiktaş ve Iğdır FK, Kırıkkale'de 19 gol 9 asist ile oynayan genç forvet Osman Arslantaş'ı gündemine aldı. Aziz Yıldırım, Erol Bilecik hakkında Fenerbahçe Kulübü Disiplin Kurulu'na şikayette bulundu. Hull City, Joao Pedro'nun sözleşmesinin karşılıklı anlaşmayla feshedildiğini açıkladı. Kasımpaşa Teknik Direktörü Burak Yılmaz, Tayfur Bingöl ve Tayyip Talha Sanuç'u istiyor. Slimani. Milli takımlarda seçim kelimesini duyunca ağlamak istiyorum. Birisi çıkıp ben Cezayir'i seçtim deyince sinirime dokunuyor. Sen kimsin ki bir ülkeyi seçiyorsun? Anne babanı sen mi seçtin? Doğduğun yeri sen mi seçtin? Ülke seçilmez. Ülkene aidiyet gösterirsin. Örneğin Fransa'da doğduysan, Fransa'da büyüdüysen ve hayatının büyük bölümünü Fransa'da geçirdiysen Fransa için oyna. Neden Cezayir'e geliyorsun? Bir de Cezayir'i seçtim diyorsun. Bir kural koyulmalı. Cezayir Futbol Federasyonu'na sesleniyorum. Milli takıma çağrılan bir oyuncu kabul etmiyorsa bir daha asıl davet edilmemeli. Öncelik sadakattir. Serge Gnabry, 15-16 yaşlarında ailemden para istemeye çekinirdim. Beni küçük düşüren bir şeymiş gibi hissederdim. Günlerce beş parasız gezdim. 10-18 yaşlarımda ise tüm ailemden zengin oldum. Paramı saçma sapan şeylere harcamaya başladım. Takılar, çantalar, saatler. Bir gün annem bunun böyle devam etmemesi gerektiğini, geleceğimi, bu zenginliğin sonsuza kadar sürmeme ihtimalini düşünerek hareket etmemi söyledi. Haklı çıktı. Dizimden sakatlandım ve 8 ay sahalardan uzak kaldım. O 8 aylık süreç yıllar sürmüş gibiydi. Zaman sanki donmuştu. Annem geleceği görmüş gibiydi.